Herkese merhaba değerli dostlar. Şuraya bir de Ford'a gireyim dedim gelmişken. Ford ne satır arkadaşlar? Ford'u biz dizel motorlularla bildik arkadaşlar. Ford'u dizel araçlarla tanıdık. Ford'un çok güzel bir bakımı var. Çok güzel bir gösterişi var. Focus'ları mesela. Focus, özellikle de Focus. Dizel Focus'lar arkadaşlar. Biz Ford'u dizelle sevdik. Gerçekten de. Hani bir sıfır EcoBoost motorlarla sevmedik. bir sıfır motorlarla değil arkadaşım. iki bin dizel motorlarla değil. Bu bir beş motorları, bir altı motorları hani Ford'un en tutulan, en sevilen araçlarıdır arkadaşım. Şimdi biz onun için sevdik bu araçları, onun için aldık, onun için sattık. İş araçları olarak ticari anlamda çok aldık verdik bu araçlardan. Türkiye pazarında Ford'un tutulmasının sebebi dizel motorlardır değerli dostum. Dizel motorlu sağlam araçlar yerli üretimdir. Yedek parçasının bolluğudur. Şimdi geldim Ford arkadaşlar. Hadi gidelim bir gezelim. Ford ne satıyor, ne gösteriyor? Şimdi daha önceki bir videolarımın bir tanesinde size ben bir şey anlatmıştım. Hani bu dizel motorlar yeni mi dönüyor, geri mi geliyor diye. Orada sinirle o videoyu çekmiştim arkadaşlar. Çok sinirliydim o gün. Çünkü arkadaşım bir tanesi bir sıfır motor almıştı ve çok şikayetleri vardı. Ona ben yapma etme dediysem de beni dinlemedi. Gitti aldı. EcoBoost motordu o. EcoBoost motorların arkadaşlar şöyle bir eksisi vardır. Yağ e, kayışı, ya, yağ pompasının kayışı arkadaşlar. Yağ içerisinde çalışıyor ve biraz sorunlu bir motor. Hani onun bilgisini de vereyim size. Oradan yapmıştık. On, hani oradan görmüştüm onu. Sinirle, stresle arkadaşı oraya bıraktım. Yürüyerek gitmiştim. Otobüste gitmiştim eve. Ne halim varsa gör demiştim arkadaşa. Çıkıp gitmiştim. Gelin arkadaşlar şu yeni araçlara bakalım. Her neyse devam edelim. Şimdi arkadaşlar şu Focus'un sedanı. Şimdi Ford sedanı, sedan araçları artık üretmiyor arkadaşlar ve son aşamalara geliyor. Şimdi dizel motorlu son ürettiği araçlar olabilir bunlar. Bunlar arkadaşlar Türkiye'de üretilmiyor dizel araçlar. Almanya'dan gelmiş. Bakın bu bir milyon dokuz yüz beş bin lira gibi bir ücreti var. Bu aracı bir milyon yedi yüz yetmiş bin liraya kadar Titanium X pakette, Titanium paket bir milyon yedi yüz yetmiş beş bin liraya kadar bana verecekti. Şeydeki Konyaaltı'ndaki bayi. Burada da arkadaşlar bu araç şu an bir milyon dokuz yüz beş bin lira. Buna bakmayın. Bu liste fiyatı. Bunun net fiyatına bakın arkadaşlar. Net fiyatını burada oturan satış temsilcisi sizin eğer bu aracı alacağınızı aklı keserse en iyi fiyatı sunacaktır. Şimdi bir beş T D I C yüz on beş P S A T otomatik bir araç. Ön Euro altı iki bir beş yüz on beş beygir arkadaşlar bu araçlar. Torku iki yüz elli. Yani dört, dört buçuk, beş litreyi bulmaz bu araçların yüz kilometre yakıtı sağlamdır, güzeldir, hoştur.
Az yakar, çok kaçar, babadır, candır, canandır. Şimdi bakın arkadaşlar, az önce Toyota'da size gösterdiklerimi bir hatırlayın. Şimdi şuraya koyduğu ön konsola bakın şöyle bir. Aracın görkemine, güzelliğine bak. Çok güzel bir araç. Gerçekten güzel bir araç baba. Hani yine aynısı da. Buna alıştık artık biz. Şöyle biraz geriye çekeyim. Şöyle size bir göstereyim şurayı. Şimdi şu Toyota'dakinden daha güzel değilmiş abicim. Yani şunu hak vererek söyleyin yani, taraf tutmayın kardeşim benim. Hani bu araç dizelmiş de dizel ölüyormuş da yok öyle bir şey. Bak şöyle bir bak. Şu boşluğa bak. Şuralara bak. Biz Türk milletiyiz. Cebimizde bizim para olur, cüzdan olur, ne bileyim ben kağıdımız, küreğimiz olur. Şuralara doldururuz biz. Arkadaş, Türkiye araba satacaksan şu yan ceplerin kocaman olması lazım. Buranın kocaman olması lazım. Şuranın kocaman olması lazım. Buraların kocaman olması lazım. Dik görkemi, güzelliği olması lazım bir aracın. Hani alıştık biz bu koltuklara, çabuklara da. Fiyata göre şimdi bir milyon dokuz yüz bin lira bu araç. Liste fiyatı. Hani şimdi burada benim sevmediğim şey şu arkadaşlar. Her şeyi şu ekran içine doldurmuşlar. Her şey bu ekran içerisinde. Kliması da bu ekranın içerisinde, her şey. Bu ekran eğer Antalya'nın sıcağında, kırk beş derecelik bir sıcağında eğer donarsa, kalırsa ya da çok soğuk bir ortamda donarsa ne yapacağız biz? Ne edeceğiz? Adam küllüğüne kadar <laughs> koymuş yani içine. Veriliyor mu ya? Veriliyormuş. Ben kaldırıldı olarak biliyordum o küllüğü de. Koltuğu biraz arkadaşlar hani pek bir rahat bir koltuk değil. Şimdi Ford paspas da vermiyor artık arkadaşlar. Daha önceden paspaslarını falan vardı Ford'un. Şimdi paspasları yok. Bu bir beş bir aracın. Bir de buradan hatchback'i var. Hatchback. Bu sedan. Bu hatchback. Bundan benim arkadaşımda var. Bu da bir beştir. bir beştir bu da. Ya bir beş arkadaşlar. iki bin yirmi dört model bunlar. Hatchback. bir milyon yedi yüz yirmi iki bin lira gibi bir fiyatı var. Şimdi bu araç, benim arkadaş bundan çok memnun. Çok çok memnun. Şimdi bakın koltuğa baba. Gördün mü koltuğu? Bak canavar gibi araç. Pardon. Doldur önünü şurayı. Bak telefon koyma yerin. Bak içecek yerin. Şuraya bozuk para koyuyorsun. Her şeyin altında. Şası geniş kocaman. Görüyor musun aracı?
bir milyon yedi yüz yirmi iki bin lira bu araç için arkadaşlar, dizel bir araç için yani ideal bir fiyat. Arkası da gerçekten geniş. Hatchback olması. Bunun biraz da sportif. Bu araçlarda arkadaşlar, şimdi dizel araçlarda şöyle bir durum var. Onu da anlatayım da size. Şeyli kalmayalım. Bakın şu bagajdan göstereyim. Bagaj standart arkadaşlar, dört yüz litre gibi, üç yüz elli dört yüz litre gibi bir bagaj hacmi var. Hani buraya sığar, çok şey sığar. Öyle bir kötü bir bagajı değil. Ama burada kamerası falan da var, görüyorsunuz arkada. Ha, kapatmışlar, şey yapmıyorlar bunu. Abi son oluru ne bunun ya?
bin beş yüz altmış.
bin beş yüz altmışa bırakacak mısın?
Peşinde beyazını bırakırız. Metalik olursa bin beş yüz seksene bırakırız.
Beyazı?
Beyaz rengi bin beş yüz altmış peşinde. Metalik rengi bin beş yüz seksen.
bin beş yüz olmuyor mu? bin beş yüz olmuyor mu? Olur ya.
Biz veremeyiz de.
Bir çay içelim de olur. <laughs> Bir çay içelim olur. Duydunuz arkadaşlar. Araç gerçekten de şu an nereye giderseniz dizeller sizi karşılıyor. Çok güzel bir araç. bin beş yüz altmış metali veremeyiz diyor ama beyazını veririz diyor. bin beş yüz altmış, bin beş yüz seksen yani yirmi bin lira boya farkı istiyor. Araç gerçekten de arkadaşlar takdire şayan bir araç. Hani liste fiyatına bakmayın demiştim ben size. Şimdi bunlar paspas da vermiyorlar. Paspasları kendiniz almanız lazım. iki bin lira gibi bir paspas ücreti var. Boya koruma, ne bileyim ben cam karartmaları kendinden var arkadaşlar. Şöyle zaten yapılmıştır bunlar. Onlar da fiyatın üstüne dahildir. Tekerler de güzel. Bunlar on yedilik tekerler. Gerçekten güzel. Bu hoş. Şimdi sedan mı? Sedana ne olur abi? Son.
Sedanı peşin mi?
Peşin.
Ee, bin altı yüz seksene gelir.
bin altı yüz seksen. Beyazı.
Beyaz.
bin altı yüz seksen. Şimdi arkadaşlar Pumalar bir sıfır EcoBoost motorlu. Şimdi benim arkadaşım başına iş açan bu işte. Bunların da fiyatı öyle ufak tefek bir fiyat değil arkadaşlar. Romanya'da üretilmiş. Şimdi Almanya ve Romanya üretim arasında fark var mı abi dersen var kardeşim. Var, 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 var. Çok fark var hatta. İşte bu araç arkadaşlar fiyatı şu an kaç dedi buna? Bunlar da bir milyon yedi yüz bin lira civarındaydı. Şimdi hibritmiş bak bu bir de. Benzin hibritmiş.
Hibrit, multi hibrit herhalde bu. yüz elli beş beygirlik. Hibritle beraber herhalde iki yüz elli iki yüz kırk Newton tork varmış. yedi nokta iki litre ortalama diyor, beş nokta sekiz litre yakıtı var diyor. Şimdi bunların fiyatları genelde arkadaşlar şu an güncel değil, açıkçası söylüyorum ben size. Şimdi bunların fiyatlarını yazmamalarının sebebi fiyat güncellemelerinin daha gelmemiş olması. Pumalar bildiğiniz üzere bayağı bir satışı var bunların. Bayağı bir satışı var ama çoğu insanda problem yaşıyor bu araçlarda. Şu kol, koyduğu koltuğa bak birader. Şimdi aracın iç görkemi on numara beş yıldız. Görüyor musun aracı? Bak bak baba bak, canavar. Şimdi bunlar iki bin yirmi dört model araç. Şimdi bak gördün mü? Bak. Koymuş. Koy öbürüne de koy mübarek. Niye koymuyorsun ya? Direksiyonun güzelliğine falan bak arkadaşım. Çok mükemmel, çok güzel bir araç. Ama bak koltuklarına. Her yer deri. Çok güzel bir araç. Arkada klima çıkışı yok. bir sıfır motor arkadaşlar olması en kötüsü. En kötüsü bir sıfır motor. bir sıfır motor kesinlikle. Ben size bunu da söylemiştim arkadaşlar. Videonun başına bakın. Bunun problemini ne olduğunu size söyledim ben. Hadi şöyle bakalım biraz daha içine bir şuna bir bakalım. Bu da bir paket altı arkadaşlar. Düz vites. bir sıfır motor düz vites. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika abi. Nasıl bir sıfır lan? EcoBoost motor yüz yirmi beş beygir benzin hibrit bir sıfır motor. Tork iki yüz on diyor. Şimdi bak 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 bak. Şimdi bak bu bir sıfır arkadaşlar düz vitesliyse bu iyi bir şeydir. Gerçekten iyi bir şeydir. Hani düz vites olup da arkadaşlar problem yaşayanı hiç duymadım. Hiç görmedim. Şimdi bu araçlar düz vitesli, düz vitesliler daha ömürlü olur. bir sıfır motor düşünen arkadaşlara hitaben bu konuşmam. Ama ben bir sıfırlı bir motoru, kesinlikle üç silindirli bir motoru almam kardeşim. Ben ona para vermem. Sen ne dersen de. Ben Avrupa'da yaşamıyorum. Her üç aya bir araba değiştiremem. Şimdi bunlar iki milyondan başlıyor arkadaşlar. Kugalar biliyorsunuz. Bunun altında fiyatı iki milyon dört yüz yirmi yedi bin liraymış. Yani başlangıç fiyatları iki milyon bir beş. Bunlar benzin, turbo benzin arkadaşlar. Şimdi bu parayı bunu veresiye kadar neler var neler biliyor musun?
Şimdi Kuga'larda, Kuga'larda arkadaşlar paraşüt sistemi yoktur. Var mıdır? Tam mesela aya-, hızlandığınız zaman ayağınızı gazdan çektiğinizde araç kendi kendine yavaşlatır. Bunlarda paraşüt sistemi var olarak biliyorum. B M W'lerde yok paraşüt sistemi, Mercedes'lerde yok. Ha, hız araçlarında yok. Bunlar da var arkadaşlar. Klima çıkışlarında görüyorsunuz. Bu araçların yakıtları arkadaşlar sekiz on litre, hatta on bir on iki litreye kadar çıkabilir. Şimdi şunların fiyatını bir öğrenelim. Bir de şu bilgi ekranına bir daha bakayım. Bir neymiş bu? EcoBoost yüz seksen altı P S E diyor, yani beygir. Euro altı iki, bir beş, yüz seksen altı beygirlik, iki yüz kırk tork diyor. yedi, beş buçuk, altı iki, yani yüzde on eklerseniz buna sekiz dokuz litreye, eğer klimaya da çok yüklenirseniz on litreye kadar çıkar bunların yakıtları arkadaşlar. Bu da aynısı. Tourneo kostümmüş bu da. iki milyon üç yüz otuz yedi bin üç yüz lira. iki litre. Şimdi arkadaşlar P S A'nın içerisindeki olan bu motoru hepsi kullanıyor. Hepsi. Bunu Opel'de kullanıyor, Fiat'ta kullanıyor, Ford'da kullanıyor. Hepsi kullanıyor. P S A'nın motoru bu. Bunlar yolcu taşıma araçları. sekiz artı bir olarak geçiyor. Hani alıp da bir iş kurmak isteyen arkadaşınız varsa bunlar ticari olarak yaparsanız biraz daha indirimi oluyor diye biliyorum arkadaşlar. Koltuklar dönerli. Şimdi Ford'ların görünümü hani Volkswagen'in o neydi o aracın adı? Fransızcadan aklıma gelmiyor da. Neyse. Transportör görünümü arkadaşlar. Transportör. Mesela şu an kapatması lazım artık ya. Niye kapatmıyorlar baba ya? Şurayı biraz bir hani ön tarafı biraz şöyle bir otomobil görünümü yapsalar şurayı mesela otomobil gibi. Hani bu kamyonet araç da bir otomobil görünümü yapsalar mesela daha güzel olmaz mı sizce? Daha iyi olmaz mı? Şurada güzel bir kol dayama yapsalar. Hani şoförü de biraz düşünseler. Hep müşteri arka tarafta rahat rahat gidecek ama şoför kapı biraz şöyle mi arkadaşlar? Benim gözler mi? Biraz şöyle gibi. Transportör görünümlü bir araç gerçekten de. Hani P S A grubunun içerisinden alacak olsam ben bu aracı alırım. Çünkü şu ön farları yeter be. Şimdi şu farlar arkadaşlar biliyorsunuz Opel'de hala doksanın farlarını kullanıyor Opel. Ama şu L E D farlar gerçekten de takdire şayan güzel bir far.
Helal olsun diyorum. Bir iş arabamız da böyle var. E-Transit'miş bu da. Bilgi ekranı olmadığı için arkadaşlar bir şey söyleyemiyorum. Şimdi şu Puma'nın fiyatına bir daha bir bakalım. Sonra şu H B'ye bir sıkı sıkı pazarlık yapalım, ne oluyor? bir milyon altı yüz bin liraymış arkadaşlar fiyatı. Romanya'da üretilmiş. Bu bir milyon altı yüz bin lira. Bu ne kadarmış? bir milyon sekiz yüz yedi bin beş yüz lira. Zaten fiyatından da paketinin en full olduğunu görebilirsiniz. Hani bu aracı önerir misin? Hayır kardeşim, önermem. O aracı önerir misin? Öneririm. Bu aracı önerir misin? Öneririm kardeşim benim. Hatta Kuga'yı bile öneririm. Hani turbo benzinli bir araç bence en iyisidir. Turbo benzinli, turbo dizel araç elektrikliye göre çok iyidir. Görkemlidir. Mesela Kuga arkadaşlar, bunun eşleşmelerini şöyle bir yaparsanız aşağı yukarı biliyorsunuz da ben yine de size bir hatırlatayım. Bunların eşleri arkadaşlar az önceki Toyota Corolla Cross, o hibrit bir sekiz, bunların şeyi yok. Bunların Tucson var, Sportage var. Ondan sonra ne var arkadaşlar? Honda var. Honda'nın aracı var böyle. Hani bunların içerisinde hangisi daha iyi, hangisi daha güzel derseniz arkadaşlar görüntü bakımından gerçekten de Kuga çok güzel bir görüntü sunuyor. Şimdi abi Nissan Qashqai'yi niye söylemiyorsun? Abicim Nissan Qashqai'nin motoru farklı, kasa farklı, ismi Nissan onun. Ben Renault motorlu lüks bir araç almak pek taraftarı değilim açıkçası. Gider Renault'dan Renault motorunu ve kasasını alırım, daha iyi. Benim alacağım araç kasası ve motoru aynı firmaya ait olması lazım. Ben onu bilir onu söylerim kardeşim. Çünkü bizim bir arkadaşımız Nissan X-Trail ile kaza yaptı. bir üçtü o. Başına gelmeyen kalmadı. Yedek parça bulamadı. Türkiye'yi dört döndü. En sonunda zararına satışla. Ya. Şimdi bunun içi Corolla Cross'tan daha güzel arkadaşlar. Gerçekten de güzel. Hatta ayarlanabilir şurada koltukları bile var. Şöyle. Bu da elinde kalacak gibi. Aman oğlum. Bir de bagaj açalım be. Bagaj da güzel arkadaşlar. Büyük. Geniş. Stepnesi var mı? Var. Helal olsun. O da var değerli dostlar.
Şimdi bagajı şöyle yavaşça kapatalım. Kapanmasın diye önüne şey koymuşlar. Elektrikli sanırım o bagaj. Ford'da da durumlar böyle. Şimdi bir çay içelim. Şu araçların son olur fiyatını bir sorayım arkadaşlar. Güzel araç şu. Aynısının tıpkısı benim arkadaşımda var. Bu ne paketmiş? Paketine bakalım. Aktif X benim arkadaşın ikisi. Bu Aktif Steel. Yani bir paket düşüğü. Benim arkadaşınkinden bir milyon beş yüz elli bin liraya verecek. bir milyon yedi yüz yirmi iki bin lira diyor. bir milyon beş yüz seksen bin liraya verecek. Arkadaşlar araç bu. Değerli arkadaşlar, Ford'da da durum böyle. Şimdi Ford'un alınacaksa, hem videonun en başında söylediğim gibi dizelini almak çok iyi. İlla ki Ford hastalığı var. Ben daha ben Ford almak istiyorum diyorsan arkadaşım alacağın Kuga'yı iki milyon küsür bin lira. Şimdi iki milyon küsür bin lira vermişken de boş paket bir araç almak bence enayiliktir. Kusura bakmayın. Hani dolu paket, dolu en iyi bir paket bir araç alınabilir arkadaşlar. O zaman Corolla Cross biraz hani ağır çekiyor. Neden derseniz bir sekiz hibrit motor, yakıtı daha bir düşük bundan. Ama bunun görüntüsü ve iç genişliği daha yüksek ondan. Eşleştirmeyi kendiniz yapın arkadaşlar. Ben kimseye gelin şunu alın bunu satın demiyorum. Bakın yanlış anlamayın. Ben sadece fikirlerimi sunuyorum. Fikirlerimi. Değerli dostlar, şimdi araç alma piyasası yılbaşından sonra arkadaşlar diyordu ki yılbaşından sonra her şey değişecek, her şey farklı olacak falan diyorlardı. Yılbaşından sonra ne fark oldu arkadaşım? Bir şeyin farkı oldu mu? Şimdi araç alacaklar zaten tetikte dursun. Şubat ayının içerisindeyiz. Mart'a az kaldı. iki bin yirmi beş model araçlar geldi geliyor eli kulağında. Onun için diyorum ki güzel kardeşim, bir an önce alacağınız aracın kalitesini, markasını, şunu bunu belirleyin. Paranızı elinize hazır bulundurun. İlk gördüğünüz aracı da alın diyorum. Çünkü öyle bir zaman geliyor ki bunu bir sonraki videoda konuşma videosu olarak yayınlayacağım. O videoyu sonuna kadar dinleyin değerli dostlar. Sonra ben onu duymadım da şunu söylemedim de falan demeyin. Oldu mu? Görüşmek üzere değerli dostlar. Değerli arkadaşlar, şunu da hemen belirteyim. Videolarda bazen böyle sinirleniyorum, kızıyorum. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Çünkü neden derseniz değerli dostlar, hani para etmeyecek araçları öyle fiyatlar biçtikleri için hani daha da kötü konuşabilirim aslında da. İstemiyorum arkadaşlar kötü konuşmak. Bırakıyorum, geçip gidiyorum. Belki sizin öyle bir aracınız vardır. Belki siz almışsınızdır, para yatırmışsınızdır. Lütfen ne olur kusura bakmayın. Ee, ben bildiklerimi söylerim, düşündüklerimi söylerim kardeşim. Durum bu. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.